Merhaba. Dördüncü ders Udana ve Prana Vayular. Udana vayu boğaz bölgesindeki vayudur. Vücudun yukarıya hareketinden sorumludur. Prana vayu kalp ve kafa bölgesindeki çakraların enerjisini sağlayan vayudur. Udana vayu boyunda, prana vayu kalp ve baş bölgesinde yani üst enerji akım noktalarında olduğu için bugünkü dersi ikisini de içine kapsayacak şekilde pratik edeceğiz.
Olarak hazırsan başlayalım.
Hazırsan boyun bölgesindeki enerjiyi aktive etmek için başımızı boynumuzu çevirerek oradaki kasları rahatlatarak başlayacağız. Nefesi ortada aldık. Nefesi boşaltırken başını öne doğru düşürdün. Boynun arkasındaki kasları uzattın. Tekrar aldığın nefesle geldin ortaya. Başı yukarıya kaldırdın. Geriye doğru uzattın. Geldin tekrar nefes alarak ortaya. Aldın ortada nefes. Başını sağa doğru yana çevirdin. Geldin ortaya, aldın nefes. Başını sol tarafa doğru çevirdin. Geldin ortaya, aldın nefes. Başını sağa doğru, ortada nefes aldın, verirken sol tarafa doğru devirdin. Geldin ortaya, aldın nefes ortada. Başını sol tarafa doğru devirdin. Tekrar nefesle birlikte geldik ortaya. Şimdi ortadan başladık. Nefesle birlikte öne doğru uzandık. Nefes alarak boynu çevirerek yana, geriye tam tur bir daire yaptın boynuna. Tekrar başlangıç noktasına ortaya geldik. Tekrar bir nefes daha. Başı boynu çevirerek tam bir tur daire yaptın. Tekrardan geldin ortaya. Şimdi ortada tekrar nefes aldık. Bu sefer yönünü tam tersi tarafa çevirerek tam tersi tarafa daireler yapıyorsun. Tekrar nefesle birlikte önden yana, yandan geriye ve tekrar aldığın nefesle geldin, başını ortaya merkezine getirerek başını yukarıya kaldırdın. Kollarını dirseklerinden bükerek bu şekilde omuz hizasına getirerek nefes alarak açtın göğüs kafesini, kollarını iki yana ve nefesi boşaltırken tekrar ortaya getirdin merkezine. Tekrar aldın nefes, açtın göğüs kafesini, kollarını iki yana, başını yukarıya kaldırdın. Kürek kemiklerini arkada iyice sıkıştır ve birleştir ve tekrar geldin ortaya. Aldığın nefesle açtın kollarını, göğüs kafesini yukarıya doğru, verdiğin nefesle tekrar ortaya. Nefesle birlikte aç, açtın kollarını, aldın nefes. Nefesi boşaltırken geldin ortaya. Son iki tane daha yapacağız. Aldın nefes, açtın kollarını.
Verdiğin nefesle geldin ortaya ve son kez nefes alarak açtın kollarını ve tekrar geldin, yavaşça ellerini ortada birleştirdin ve ellerini dizlerinin üzerine koydun. Şimdi bedeni aslan oturuşunda tutacağız ve boynumuzun hareketini orada devam ettireceğiz. Şu şekilde bacaklarını dizlerinden bükerek bacaklarını mat genişliğinde açtın. Avuç içlerini parmaklarını dizlerinin olduğu yere gelecek şekilde ellerini yerleştirdin. Ve göğüs kafesini sanki karşıya doğru açıyorsun gibi nefesi alarak başını yukarıya kaldırdın. Nefesi verirken başını öne düşürdün. Tekrar aldın nefes, açtın göğüs kafesini, başını yukarıya kaldırdın. Verdiğin nefes, başı içeriye düşürdün. Tekrar aldın nefesle açtın, başını yukarıya kaldırdın. Verdiğin nefesle tekrar içeriye. Aldık nefes, başı yukarıya kaldırdın. Verdiğin nefes içeriye. Üç tane daha yapacağız. Nefes aldın, başı yukarıya kaldırdın. Verdiğin nefes içeriye. İki tane nefes aldık, başı yukarıya kaldırdın. Tekrar içeriye. Ve son kez nefes al, başını yukarıya kaldır. Verirken tekrardan içeriye aldın ve geldin tekrardan ortaya. Dört ayağının üzerine geldin. Nefeslerle birlikte avuç içlerini omuz başlarının altına yerleştir. Nefes alarak ayak parmaklarını istersen takabilirsin, istersen ayağın ön yüzünü buraya yerleştirebilirsin. Nefes alarak göğüs kafesini açtın. Nefes verirken karnı içeriye ve yukarıya çekerek omurgayı yukarıya doğru ittik. Tekrar omuzlarını aşağıya doğru bastırarak aldın nefes, açtın göğüs kafesini. Nefesi verirken karnı içeriye doğru çekerek omurgayı yukarıya doğru yükselttin. Aldın nefes, açtın göğüs kafesini. Verdiğin nefesle karnı içeriye çekerek sırtı yukarıya yükselttin. Son iki tane nefes alarak göğüs kafesini ileriye doğru açtın, bakışı karşıya yönlendirdin. Nefesi verirken karnı içeriye çekerek omurgayı yukarıya doğru uzattın ve tekrar aldığın nefesle yavaş ortaya geldin merkezine. Birazcık daha geriye doğru gidebiliriz istersen. Şimdi burada puppy yapacağız. Nefesle birlikte kollarını, ayak parmakların hala takılı kalabilir. Kollarını öne uzatabildiğin kadar uzattın ve ellerinden, avuç içlerinden destek alarak kendini geriye itebildiğin kadar ittin ama kalçan bu sefer yukarıda kalsın.
Tam çocuk duruşu gibi değil. Bu aşağı bakanın e, yavrusu, puppy pozun adı. Nefesle birlikte koltuk altlarının tamamıyla sanki mata yaslamaya çalışıyorsun. Göğüs kafesini mata yaslamaya çalışıyorsun gibi düşün. Ve burada nefeslerle birlikte birkaç nefes kalalım. Aldın nefes, nefesi verdin. Hem koltuk altların uzasın, hem oradaki boyundaki, boğaz bölgesindeki bütün enerji aktif olsun, açılsın, rahatlasın yer açıldıkça. Nefeslerle birlikte bedende de yer açılsın. Nefesini aldın, nefesi boşalttın. Nefesi aldın, nefesi boşalttın. Her nefeste biraz daha göğsünü aşağıya indirmeye ve yaslamaya çalış. Boynunu çok sıkıştırmadan koltuk altlarından uzama ve esneme bularak göğüs kafesini tamamıyla yere indirdin ve aldın. Bir sonraki nefesle ellerinden destek alarak dirseklerin yerdeyken kendini öne ve ileriye doğru iterek bedeni yukarıya doğru, kobraya doğru yükseltin. Avuç içlerini birazcık daha kendine doğru çekerek göğüs kafesini karşıya doğru açtın. Nefesle birlikte burada kaldık. Şimdi burada kobradan, yani Bhujangasana'dan kalçayı aşağı bakan köpeğe iteceğiz ve tekrardan aşağı bakandan kobraya dönüş yapacağız. Hazırsan eğer nefesle birlikte taktık ayak parmaklarını, ittin kalçayı geriye ve yukarıya, kalçayı gönderdin aşağı bakan köpeğe bedenini, nefesle birlikte topuklarını yerden kaldırdın, dirseklerini bükerek önce göğüs kafesini sonra bedenini indirerek yavaşça yukarıya kaldırarak Bhujangasana kobraya yükseldin. Birazcık zor gelmiş olabilir ama kollarının kuvvetlenmesi açısından da bu hareket çok işine yarayacak. Nefesle birlikte ayak parmaklarını tekrardan taktın, kalçanı tekrardan geriye ve yukarıya doğru gönderdin. Aşağı bakan köpeğe yerleştirdin bedenini. Nefes aldın. Yine topuklarını yavaşça yerden kaldırarak, dirseklerini bükerek sanki kendini öne doğru uzatıyorsun ama bedenini de yavaşça aşağı indirerek, göğüs kafesini yere sürüyerek, bedenini yavaşça yukarıya kaldırarak Bhujangasana kobraya yükseldin. İki tane daha yapacağız. Nefesini aldın. Nefesini verdin. Tekrardan taktın ayak parmaklarını. Geriye kalçayı ittin. Kalçayı geriye ve yukarıya. Ayak tabanlarını yerleştirdin. Yeniden aşağı bakan köpeğe indirdin bedenini. Göğüs kafesini üst bacaklarına yaslamaya çalış ve koltuk altın burada yine açılabildiği kadar açılmaya çalışsın. Nefesini aldın.
Ve sonuncuda yine topuklarını yerden yükselttin. Sanki bedeni sopaya iteceksin gibi. Ama dirseklerini bükerek, göğüs kafesini yavaşça aşağı indirerek, bedeni yavaşça yukarıya kaldırarak yukarıya Bhujangasana Kobra'ya yükselttin bedenini. Kaldık burada. Aldım bir nefes. Nefesi boşalttın. Aldın bir nefes. Nefesi boşalttın. Ve aldın bir sonraki nefeste tekrardan ayaklarını taktın. Kalçayı geriye ve yukarıya doğru uzatarak aşağı bakan köpeğe yerleştirdin bedenini. Sol ayak tabanını matın ortasına yerleştirdin. Sağ bacağını yukarıya kaldırdın. Nefesle birlikte sağ bacağını dizden bükerek sol kolunu altından geçirerek aldın nefes. Bedenini yan döndürdün ve sol kolunu yukarıya kaldırdın. Nefes aldın burada. Nefesi verdin. Yukarıdaki eli indirdik aşağıya, tekrar yerleştirdik yerine. İçerideki ayağı çıkarttık ve tekrar bacağı yukarıya kaldırdık. Nefesi aldık. Tekrar dizi büktük. İçeriden sol kolun altından geçirdin, uzattın. Tekrar sol kolu yukarıya kaldırıp açtık göğüs kafesini. Elimizi tekrar yerleştirdik. İçerideki ayağı gönderdin geriye. Matın ortasına yerleştirdin. Önce aşağı bakanda kal. Bir nefes al. Nefesi boşalt. Ve sağ ayağın bu sefer ortadayken sol bacağını yukarıya kaldırdın. Nefes aldın. Ve sol dizinden bükerek yine sağ kolunun altından geçirdin. Ve sağ kolunu yukarıya kaldırarak bedeni yan tarafa döndürerek göğüs kafesinde sanki tavanı açıyorsun gibi bedeni yana döndürdün. Yukarıdaki eli tekrar yerleştirdin yerine, içeriden ayağını çıkardın. Bacağını tekrar yukarıya yükselttin, nefesini aldın. Ve dizi tekrardan bükerek kolunun altından geçirdin. Bir kez daha aynı yöne uzattık. Açtık göğüs kafesini. Yukarıya doğru çevirdik bedenini. Nefesini aldın. Nefesi verdin. Ve yukarıdaki eli tekrardan aşağı indirdin. Gönderdin. Öndeki ayağını geriye ve aşağı bakan köpeğe yerleştirdin. Şimdi aşağı bakan köpekten öne doğru geldin. Dizlerini yere koydun. Bacakların kalça genişliğinde açık olsun. Bedeni yavaşça yukarıya yükselttik. Şimdi burada deve duruşundayız. Burada küçük bir akış yapacağız. Göstereceğim. Nefes, ayak parmaklarını öncelikle buraya takmanı istiyorum. Nefesini aldın, taktın ayak parmaklarını, burada kalsın. Sol elini tabanına, yani sol topuğuna yerleştirdin. Nefesle birlikte sağ kolunu sol kolunun yanından geriye doğru uzatarak kocaman bir daire yaptın ve tekrar geldin, yükseldin ortaya. Şimdi tam tersi tarafa sağ elini yerleştirdik. Yani aslında tam bir tur gibi değil, yarım daire gibi olduğunu düşünebilirsin. Sağ elini yerleştirdin. Nefesle birlikte kolunu kaldırarak kocaman bir daire yaptın, çevirdin. Hatta burada yapabiliyorsan elini yerleştirdin ve nefesle birlikte bu sefer sağ kolunu çevirdin. Aldın nefes. Önce yüksel. Bu belki zor geliyor olabilir. Ortada dinlenip sonra geriye düşürebilirsin bedenini. Sağ elini yerleştirdin topuğuna. Nefesle birlikte sol kolunu başının üzerinden çevirerek daire yaptın. Yerleştirdin elini. Geldin öne. Yükseldin ortaya. Tekrar nefesle birlikte sol elini topuğuna yerleştirdin. Sağ kolunu başının arkasından çevirerek yarım daire yaptın. Getirdin, yerleştirdin. Tekrar yükseldin yukarıya. Son iki tane daha yapacağız. Nefesle birlikte sağ el, sağ topuğa açtın göğüs kafesini, çevirdin kolunu ve tekrar yükseldin yukarıya. Son kez sol el sol topukta yerleştirdin ve nefesle birlikte çevirdin. Yarım daire yaptın. Bu sefer sağ elini de ayağına, topuğuna yerleştirdin ve kendini tamamıyla deve duruşunda bir nefes bıraktın. Kalçanı içeriye bastır. Göğüs kafesini yukarıya itebildiğin kadar it ve pozu mümkün olduğu kadar derinleştirmeye çalış. Bir nefes daha kalacağız burada. Ve aldığın bir sonraki nefesle yavaşça kendini aşağıya düşürerek kalçaların üzerine oturarak belin bir rahatlasın. Öne çocuk pozisyonuna doğru gidelim. Belimiz de bir rahatlasın. Kollarını öne doğru uzattın. Bacaklarını mat genişliğinde açtın ve kendini öne doğru uzatarak nefesle birlikte alnını mata yerleştirdin. Kaldın bir nefes burada. Dediğim gibi belin rahatlasın nefeslerle birlikte. Hala omurga yine uzamaya devam ediyor. Alnın matta olsun. Nefesini al. Nefesini boşalt. Bütün pratik boyunca bütün dikkatin o iç alanında olsun. Dikkatini iç alanından dışarıya hiç yönlendirmemeye çalış. Çünkü yaptığımız her hareket ve yaptığımız her pratikte enerjisel olarak birçok duygu açığa çıkıyor olabilir. Çok normal bunun olması. Yalnız bu süreçlerde o iç alanında kalmak, açığa çıkanı ve olanı gözlemlemek çok önemli. O iç alanında kalmaya çalış nefeslerle ve aldığın bir sonraki nefesle bedenini yavaşça yukarıya yükseltirken dört ayağının üzerine geleceğiz. Kaplan duruşu yapacağız. Nefesle birlikte yine dört ayağının üzerindesin.
Sağ, şey, sol bacağını geriye doğru uzattın. Nefesle birlikte sol elini aldın, ayağının ön yüzüne yerleştirdin. Bacağını yukarıya doğru kaldırırken göğüs kafesini açabildiğin kadar açtın. Kaldın burada. Aldın bir nefes. Nefesi verdin. Aldın bir nefes. Nefesi verdin. Ve aldın bir sonraki nefesle tekrar ayağını indirdin aşağıya, elini yerine yerleştirdin. Şimdi diğer tarafa nefesini aldın. Sağ bacağını yukarıya kaldırdın dizden bükülü bir şekilde ve yine sağ elini aldın. Ayağının ön yüzünden yerleştirerek bacağını yukarıya doğru kaldırarak göğsü yana doğru açmaya çalış. Yine dengede kalmaya çalışarak al bir nefes burada. Nefesi ver. Al bir nefes. Nefesi boşalt. Ve aldın. Bir sonraki nefesle tekrar ayağını aşağıya düşürdün. Ellerini yere yerleştirdin. Ayak parmaklarını taktın. İttin kalçayı geriye ve yukarıya, aşağı bakan köpeğe yerleştirdin bedenini. Sol ayağını matın ortasına yerleştirdin. Sağ bacağını yukarıya kaldırdın. Nefesi aldık. Sağ bacağını dizden büktün ve yavaşça matın dışına doğru ayağını parmaklarını yerleştirerek sağ kolunu yukarıya açtın ve göğüs kafesini yukarıya yükselterek tavana doğru göğüs kafesini açabildiğin kadar açtın ve çamatkara sıraya yükseldin yukarıya. Bir nefes kaldık burada. Aldın bir nefes. Nefesi verdin. Aldın bir nefes. Tekrar diğer bir nefesle elini yerleştirdin. Arkadaki ayağını tekrar getirdin ve yerine yerleştirdin. Sağ ayağını matın ortasına yerleştirdin. Sol bacağını yukarıya doğru yükselttin. Nefesi aldın, açtın. İyice bacağı yukarıya kaldırırken göğüs kafesini nefesle birlikte dizini büktün. Ve yine aynı şekilde arkada yere ayağını yerleştirerek sol kolunu yukarıya kaldırarak göğüs kafesini yukarıya doğru açtın nefeslerle birlikte. Bir nefes daha kalacağız. Al bir nefes burada. Nefesi boşalt. Al bir nefes. Nefesi verirken tekrar bedenini döndürdün, elini yerleştirdin ve tekrar geldin ortaya. Aşağı bakan köpeğe kalçanı gönderdin, ittin nefesle birlikte. Dizlerini yere koydun.
Ayaklarını öne doğru uzatarak bacaklarını karşıya düzledin. Nefes aldık. Balık duruşu yapacağız. Dirseklerini göğüs kafesinin arkasında denk gelecek şekilde ellerini ilk önce ellerini kalçanın altına yerleştir. Adım adım gidelim. Ellerini kalçanın arkasına yerleştir, altına ve bedenini geriye doğru götürürken dirseklerini yerleştirdikten sonra göğüs kafesini tavana doğru aç. İlk önce böyle bir duralım. Şimdi burada istediğim mümkün olduğu kadar göğüs kafesini yukarıya doğru yükseltip başın tepesini mata yerleştirmen. Bunu ilk etapta bu şekilde belki yapmak zor gelebilir. Sırtının tam göğüs kafesinin arkasına bir minder koyabilirsin, bir yükselti koyabilirsin. Birazcık daha göğüs kafesini açmak için. Ama bu şekilde rahat yapabiliyorsan bu şekilde de deneyimleyebilirsin. Mümkün olduğu kadar kalçanı ellerin altında, şey, ellerin kalçanın altında bedenini geriye doğru iterek göğüs kafesini yukarıya doğru açarak göğüs kafesini yukarıya yükseltebildiğin kadar yükseltmeye çalışarak pozu derinleştirmeye çalış. Başını geriye doğru uzat. Nefeslerle birlikte kalalım burada balık duruşunda. Her nefeste birazcık daha göğüs kafesini yukarıya itip pozu birazcık daha derinleştirmeye çalış. Al bir nefes. Nefesi boşalt. Al bir nefes. Nefesi boşalt. Ve aldığın bir sonraki nefeste önce başını içeriye doğru kıvırarak, dirseklerinden destek alarak, bedeni yavaşça yukarıya kaldırarak gel bir oturma pozisyonuna. Şimdi bacaklarını geriye doğru atın, kalçalarını topuklarına doğru yerleşti. Nefesle birlikte Vajrasana pozisyonda bir enerji çalışması yapıp bitireceğiz. Bugün Şavasana'ya uzanmayacağız. Enerji çalışmasından sonra dersi tamamlamış olacağız. Kollarını, dirseklerini omuz hizasına getirecek şekilde yerleştirdin. Avuç içlerin göğüs kafesinin tam karşısında olacak şekilde burada kaldık. Gözlerin kapalı bir şekilde aldığın nefesle kollarını ileriye doğru uzatıp verdiğin nefesle dirseklerini bükerek kollarını içeriye doğru yerleştireceksin. Çalışmamız bu. Gözleri kapalı bir şekilde yapacağız. Nefeslerine odaklı bir şekilde pozu, hareketi yapmaya çalış. Evet, gözlerini kapattın. Dikkatin sadece nefeslerinde olsun. Ve nefes kontrolüyle birlikte al nefes, açtın, kollarını karşıya doğru uzattın.
Verdiğin nefesle kollarını tekrardan içeriye doğru göğüs kafesinin karşısına yerleştirdin. Kollarını omuz hizasından düşürmemeye çalış. Nefesi alarak kollarla karşıya uza. Nefesi verirken avuç içlerin göğüs kafesinin tam karşısında. Tekrar aldığın nefesle aç göğüs kafesini, kollar karşıda. Verdiğin nefesle içeriye tekrar yönlendir. Şimdi kendi nefes hızınla bunu devam ettirmeye çalış. Dikkatin tamamıyla nefesinde olsun. Her nefeste zihnini sakinleştir ve dikkatini sadece kollarının hareketine ve nefesin hareketine vererek enerji çalışmasını bu şekilde yapmaya çalış. Aldığın nefes, açtın kollarını karşıya düzle, verdiğin nefesle tekrar içeriye. Aldığın nefesle kollar düzlendi. Verdiğin nefesle içeriye. Kollarının hareketi bu şekilde devam ettiği sürece belki kollarında biraz ağırlık hissi ya da bırakma ihtiyacı hissetmiş olabilirsin. Ama enerji çalışmasını yaparken kollarındaki ağırlığa değil, kollarındaki hafifliğe odaklanmaya çalış. Bu hareketi yaparken kollarının kuş kadar hafif olduğunu düşünerek ve dikkatin sadece nefeslerinde kalarak, nefeslerine odaklanarak yapmaya çalışırsan birazcık daha farklı hissedeceğini düşünüyorum. Nefeslerle birlikte devam ettir hareketini. Çok az kaldı. Aldığın nefesle uzat kollarını karşıya. Verdiğin nefesle içeriye.
Kollarını her karşıya uzattığında sanki bedeninde kocaman bir alan açtığını düşün ve bedeninin genişlediğini imgele ve bu açılan alanlara nefeslerinle birlikte yerleşmeye çalış. Her nefeste göğüs kafesin, bütün bedenin açılıp genişliyor ve o genişleme hissiyle bedenine havayı doldurarak hareketini devam ettirmeye çalış. Son birkaç nefes daha. Nefes al, kollarını karşıya uzat. Nefes ver içeriye. Ve son kez nefes al, karşıya uzat. Nefes ver içeriye. Ve sürecini tamamladıktan sonra ellerini dizlerinin üzerine koyarak, gözlerin hala kapalı bir şekilde kalarak birkaç nefes pratiğin bedeninde yarattığı etkilerini bir gözlemle. Kollarındaki hisler, bedeninde açığa çıkan hisler, aklındaki düşünceler ya da nasıl bir duygu açığa çıkarttıysan bir bak bakalım. Kendini bu çalışmadan sonra nasıl hissediyorsun? Nefeslerinle bir kal bu alanda. Ve aldığın bir sonraki nefesle gözlerin hala kapalı kalsın. Kendini bağdaşta bir oturma pozisyonuna yerleştir. Üç kez om söyleyeceğiz. Ellerini göğüs kafesinde birleştir. Derin bir nefes al. Derin bir nefes al.
Son kez derin bir nefes al. Üç kez şanti. Şanti, şanti, şanti. Başını ellerin arasına düşür. Kalbine bakarak gözlerini aç ve pratiği tamamlamak üzere başını yukarıya kaldırabilirsin. Namaste. Evet. Dördüncü ve son dersimizi de bitirdik. Umarım iyisindir. Umarım keyifli geçmiştir senin için bu süreç. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Namaste.